Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz sürede de ben çok kızıyorum. Hani hepsinin amına koyacağım yakında. Hani her de diss çıkartmışlar. Hani aslanım sağ olsun, bizim sevenlerimiz yeter. Bizim sevenlerimiz yeter derken de hani bildiğiniz sürede de hani asist hala bizi destekliyor. Allah razı olsun kendisinden. Bir de 27 Musti var. 27 Musti selamlarımızı iletiyoruz. Çok güzel bir diss çıkartmış. Hala iyi binelik yapıyorlar tabii ki. Hani diss neden çıkarttığımızı hani kimse bize üzenmesin yani. Biz rap yapıyorsak herkesin yani parasına, pulunda, şeysinde değiliz. Hani arkadaşlar şimdi hani size bir diss hazırladım. Hani kime atacağım bellisi şu anda. Sizlere şimdiden söyleyeyim. İsyankar 26'ya atacağım. Umarım hadi beğenirsiniz arkadaşlar. Ya başlıyoruz. İsyankar 26 orospu çocuğusu. Ya ben biliyorsunuz zaten. Ya kayıt verdiniz amına koyarım lan topunuzu sikerim, yine yaptığınız raplerinizin amına koyarım biliyorsun. Ömer Hayalcash seni ananı sikerler. Rapteki insanlarını bozmayın amına koyarım hepinizi.